Allah'ım, ay çıldıracağım. Şimdi kapalı telefonu. Oğlum başına bir şey gelmiş olmasın.
Anne bir sakin ol, şarjı bitmiştir. Zaten Cemre de Eylül de yanında. Merak edecek bir şey yok.
Tamam hadi Eylül'ü ara o zaman, Eylül'ü ara oğlum.
Tamam arıyorum.
Çalıyor mu? Bak, o da cevap vermiyor işte.
Anne dur bir sakin, çalıyor hala. Ya belki çantasındadır, çıkartmaya çalışıyordur, bir bekle.
Telefonları toplamadın mı? Ne biçim iş yapıyorsun?
Sakin ol. Arkadaşıdır. Aileleri yok bunların. Başımıza iş çıkmaz yani, korkma bu kadar. Tamam. Yolda bir yerde atarız.
Açmıyor.
Elimizi çabuk tutalım. Şu ilacın etkisi geçmeden doktora haber verelim. Ameliyat için hazırlansın.
Doktor mu? Çakma doktor demek istedin galiba. Aradım. Dut gibi sarhoştu. İnşallah ayılmıştır.
Neyse ne. İşimizi görsün, gerisi önemli değil.
Buyurun, bu oda. Beklerken ne ikram edelim size?
Bir şey istemem, teşekkür ederim.
Peki.
Ah, ah. Macide, Macide, İlacım. Kimse yok mu? Macide. Ah, Macide. Ah, ah, ah. İlacım. Ah, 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 ah. Kimse yok mu? Macide.
Ne oluyor ya?
Macide. Macide.
Sadri amca iyi misin?
Macide.
Sadri amca. Sadri amca iyi misin?
İlacım.
İlacın. İlacın.
İlacım. İlacım.
Ah burada. Yut Sadri amca. Geçecek Sadri amca yut. İyi misin?
Anne, ay baksana şu mağaza yeni şubesini açmış. Parti vermişler ve bizi çağırmadılar. Ha bir daha buradan alışveriş yapmayalım. Resmen herkes çağırmışlar. Bir tek biz yokuz ezik gibi. Anne, burada mısın?
Ya ölürse?
Ne?
Ben dayanamam ki. Yok yok dayanamam ben. Ben yapamayacağım bunu. <laughs> Yapamayacağım.
Anne nereye gidiyorsun ya? Ne oluyor?
Sadri! Ah! Burcu su getirin. Çabuk! Yetişin! Ay aşkım aşkım. İyi misin aşkım? Ah beni çok korkuttun Sadri. Çok korkuttun. Ben korkudan bayılıyordum az daha. Paniğe kapıldım. Gittim mutfakta ilacını aradım. Orada yoktu.
İlaç buradaydı komodinin üzerinde, nasıl bulamadınız ki?
Anla işte nasıl paniğe kapıldıysam. Kendimde değildim o an. Görememişim gözümün önündeki şeyi. Ay, yalnız sana nasıl müteşekkirim biliyor musun? Minnettarım. Bin yaşa. Aşkım.
Sadri Bey iyi mi?
İyi iyi ver. Çık hadi. Al hayatım. Al iç suyu. İç. Oh yarasın.
Ah. Sağ ol kızım. İyi ki geldin. Hayatımı kurtardın. Gelmeseydin ölecektim.
İyi ki gitmemişim ya.
Sağ ol kızım.
Ah Sadri, sus Sadri, sus. Ölümden falan bahsetme bana. Bak ben de ölüyordum az daha. Korkudan ölüyordum Sadri. Allah seni başımdan eksik etmesin. Ay kurtulduk. Allah'ıma şükürler olsun. Ay çok sinirim bozuk.